Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tam mevsimi olan gördüğünüz gibi bugün sizlerle bezelye tarifiyle geldim karşınıza. Ee, buzlukta, derin dondurucuda kış için bezelyemizi nasıl saklayabiliriz? Onunla ilgili size güzel bir video e, anlatmaya çalışacağım. E, bezelyeyi birkaç çeşit olaraktan hep denedik. En son hani bizim kendimize lezzetli olacak şekilde gelen ağzımıza domatesle az bir miktar e, pişirip soğuduktan sonra buzlukta kullanmak oldu. Sizler de denemek isterseniz videomu izleyerek aynı şekilde kış için bezelyelerinizi buzlukta saklayabilirsiniz. Öncelikle tabii ki bezelyelerimi ayıkladım, güzelce yıkadım. Bu şekilde hazırladım. Ve ayrıca bu şekilde de buzluğa atıyorum. Enginar kullanımında, işte salatalarımızda, pilavlarda kullanmak için bir miktar bu şekilde de bezelye buzdolabı poşetine koyup bu şekilde buzlukta muhafaza ediyorum. Dediğim gibi e, yemek için daha pratik, daha kolay olmasını da sağlayacak için de domatesli tercih ediyorum ben. Hemen kışın çıkartıyorum. Soğanımı kavurduğum zaman e, kıyma isterseniz ya da et kullanabilirsiniz. Sonrasında da e, domatesli e, hazırlamış olduğum, e, pişirmiş olduğum bezelyemi de ekliyorum. Aynı e, sanki böyle dalından koparmış gibi o tazeliği, o tadı bulduğumu düşünüyorum. Sizler de birkaç poşet bu şekilde deneyebilirsiniz. Hemen başlayalım yapım aşamasına. Benim bezelyem hemen hemen on iki on üç kilo arkadaşlar. Bu şekilde ayıkladım, temizledim. Şöyle tenceremi alıyorum. İçerisine yaklaşık şöyle rende yaptım iki kilo kadar domates. Ve devamında da ayıklamış olduğum bütün bezelyelerimi ekliyorum. Tabi buradan da bir miktar bezelye alacağım arkadaşlar içerisine. Tenceremin içerisine iyice dolduracağım ve ocağıma alacağım. Domates kaynamaya başladıktan sonra en fazla yirmi yirmi beş dakika hemen bir az bir miktar bezelyelerimi pişiriyorum domateslerle. Sonra da soğutma işlemine geçiyorum ve sonrasında da buzdolabına poşetleyip derin dondurucuda saklıyorum. Bu şekilde hemen ocağımıza alıp pişirelim. Sonra tekrardan sizinle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bezelyelerimi bir miktar pişirdim. Dediğim gibi şöyle bakınız. Hafif bir suyu var. Çok da pişirmedim. Bunu isterseniz böyle büyük bir kap içerisine dökersiniz. Daha çabuk soğuyabilir. Vaktiniz varsa tencerede de soğutabilirsiniz. Sonrasında buzdolabı poşetlerine istediğiniz miktarda yiyeceğiniz kadar poşetleyip ağzında güzelce şöyle havasını alıp bağlayıp Kaç poşet çıkıyorsa hazırlayıp kışlık için hazırlayabilirsiniz. Ve kışına gerçekten hem lezzetli hem de pratik olarak kullanabileceğiniz domatesli bezelyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi yalnız soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra poşetlemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma kışın inşallah ağız tadıyla yemek nasip olsun. Kendinize iyi bakınız. Farklı tariflerde, farklı lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Hoşça kalınız.